NEFSİN HEVASINA TABİ OLMASI 34. kusur, tamam mı? NEFSİN HEVASINA TABİ OLMASI. İkinci B, razı olduklarına uyması. Nefis yani neye razı oluyorsa, mesela talebeler için ders çalışma boş ver ya, otur boş boş sallan diyorsa, bu sefer ne yapıyor? Ona uyuyor. Sonra nefsin isteklerini yerine getirmesi. Nefis ne isterse, gezme, gezme. Top oynama, top oynama. YouTube'a bakma, sosyal medyaya girme veyahut da televizyona bakma. Sade derdi, işi, gücü, her şeyi bu yani. Tamam mı? Nefsin ne isteği varsa onu yerine getiriyor. Bunun tedavisi neymiş? Ebu Abdurrahman Süleymi diyor ki bunun tedavisi ilk önce şu ayet-i kerime, Allahu Teala'nın şu ayet-i kerimesi. وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى. Kim diyor? Allahu Teala'nın makamından, yüceliğinden, cezasından, mükafatından korkar. وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى. Nefsin istek ve arzularına uyumaktan kendi kendini alıkorsa. Tamam. Nefsin istek ve arzularından kendi kendini alıkorsa fe innel cennete hiyel me'va. Gideceği yer nereymiş? Cennet. Yani şimdi hafız adam, talebe adam nefsine uymaz, dersini yaparsa, namazından geri kalmazsa, zikrinden geri kalmazsa bu adam ne olacak? Hayatta hep başarılı olacak. Ve bu adam hiç durmadan sağ taraftaki meleği ne yapacak? Devamlı sevap yazdıracak yani. Amel defteri kocamansa da sağ taraftaki defter işliyor yani. Melek çalışıyor. Tamam mı? O zaman ne diyecek oraya vardığı zaman? فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَيَقُولُ هَاؤُمُ اقْرَءُوا كِتَابِيَا. Alın bakayım, sağınızdan alın bakayım kitabı okuyun bakayım diyecek. هَاؤُمُ اقْرَءُوا, al oku bakayım kitabı. O zaman kitabın sağından alanlar, sağ tarafı melekleri çalıştırmış kişiler ne yapacak? İnni zanantu enni mulâkin hisâbiye. Ya ben çok kötü, çok zor bir durumla karşılaşacağımı umuyordum. Fakat sağ tarafından aldığından dolayı kitabı ne olacak? Çok kolay olacak. فَهُوَ ف۪ي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ. Allahu Teala'nın razı olduğu, kendinin razı olduğu bir hayat yaşayacak orada. Fi cennetin âliye, yüksek cennetlerde. Kutufuha daniye. Sonra ne diyor Allahu Teala? Kulu veşrabu hani'en bima esleftum fil eyyamil haliye. Siz hani uykusuz kalmıştınız, aç kalmıştınız, yemek yiyememiştiniz dersinizden dolayı, takatınızdan dolayı, ibadetten dolayı, yaz günlerinde aç, oruç tutmuştunuz ya, işte o boş günlerin, o Günlerin yerine yiyin içebildiğiniz kadar yiyin için diyecek. Aklınızdan ne gelirse. Tamam mı? Tabi bunun şartı ne? وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى. Nefse muhalefet etmek. Çünkü başka bir ayet-i kerimede ne diyor Allahu Teala? Ayet Yusuf suresi ayet 53'te İnnen nefse leemmâratun bisû. Nefse uyduğumuz zaman Allah'ım cümlemizi nefsin şerrinden muhafaza eylesin. Hiç hatırlatmadınız bak, başlarken derse ne yapıyorduk? Duasını okuyorduk değil mi? Allahümme ati nefsi takvaha ve zekkiha ente hayru men zekkaha ente veliyyuha ve mevlaha. Allahümme inni a'udhu bike min ilmin la yenfa ve min kalbin la yakhşa ve min nefsin la teşba. Ya Rabbi doymayan nefisten sana sığınırım diye Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne yapmış? Bize dua öğretmiş.